Elimde Darphane tarafından 2022 yılında basılmış olan Güneş Sistemindeki Gezegenler temalı hatıra para setindeki paralardan biri olan Satürn hatıra parasını görüyorsunuz. Bu sette toplamda 10 tane para basıldı. Satürn de bunlardan bir tanesi. Satürn Güneş sisteminde Güneş'e yakınlık açısından 6. gezegen. Burada da Satürn'den önceki diğer gezegenleri de paranın ön yüzünde küçük de olsa görüyorsunuz. Bu para seti toplamda 10 tane paradan oluşuyor ve 2022 yılında basılarak Almanya'ya ihraç edildi bu paralar. Alüminyumdan üretildi. Alüminyumdan üretildiği için ağırlıkları çok fazla değil. 1.55 gram ağırlığında her biri. Kenarına baktığımızda paraların tırtıllı basıldığını görüyoruz. Arka yüzüne baktığımızda ise bu arka yüzleri hepsinin aynı. Bir ay yıldız var. Republic of Türkiye yazısı var. Türkiye Cumhuriyeti yazısı. Bir kuruş nominal değeriyle basıldığını görüyoruz ve 2022 yılında basılmış olduğunu görüyoruz. Şurada göreceksiniz, en altta da Darphane'nin amblemini görmek mümkün. Peki paramızın diğer teknik özelliklerine bakalım. Güneş sistemindeki paraların, Güneş sistemindeki gezegenler temalı paraların aslında hepsinin teknik özellikleri aynı. Alüminyumdan basıldığını, üretildiğinden bahsetmiştik. Çapları 23.85 mm, kalınlıkları ise 1.76 mm olduğunu biliyoruz biz bu paralarımızın. Peki Satürn'le ilgili biraz bilgi verelim. Satürn halkası nedeniyle biraz daha popüler bir gezegen. Daha böyle çocukların ilgisini çeken de bir gezegen. Satürn, Güneş sisteminin Güneş'e yakınlık açısından 6. gezegenidir. Büyüklük açısından Jüpiter'den sonra ikinci sırada gelir. Adını Yunan mitolojisindeki Kronos'tan alır. Çıplak gözle izlenebilen 5 gezegenden biridir. Diğer gezegenler Merkür, Venüs, Mars ve Jüpiter. Diğer çıplak gözle izlenebilen gezegenler. Büyük ölçüde hidrojen ve helyumdan oluşmakta ve gaz devleri sınıfına girmektedir diyebiliriz kısaca Satürn'le ilgili bilgi vermek gerekirse. Bahsettiğim gibi bu para setinde toplamda 10 tane para var. Bu para setindeki diğer gezegenlerle ilgili paraların videolarını şu an videonun üstünde bulunan linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenip paylaşabilirsiniz.